Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ilk videom ve şu an sizinle birlikte ilk videomu ve ilk kanalımı gösteriyorum. Umut Efe Tuna. Sizinle birlikte size yani çok güzel videolar atmaya çalışacağım. Çok güzel içerikler yapmaya çalışacağım. Evet, oyun ve eğlence de yapacağım arkadaşlar sizinle birlikte. Abi arkadaşlarımla birlikte de videolar yapabilirim. Ben Umut Efe, evet. 12 yaşındayım. 12 yaşımda itibaren ilk videomu yapıyorum. Cidden ne yapacağımı bilemiyorum. 12 yaşımda nasıl bir YouTuber olabilirim ki, değil mi? Yani şimdi beni takmayın. Ben daha yeni başladığım için böyle davranıyor olabilirim. Sizinle birlikte yeni videolar atacağım. Ve atmadan önce abone olmayı ve kanalıma abone olmayı, yorum, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolar bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Kalbimle sizi seviyorum. Güle güle arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.